Hepinize merhaba arkadaşlar. Gece pazarı geldi. Yine bir gece pazarı açılımıyla beraberiz. Ama önce mağazayı açmak istiyorum. Sakın basmayın. Kapatma tuşuna İlker. Öldürürüm seni bu sefer. Affetmem. Mağazaya girelim bakalım ne gelmiş. Ion Phantom, Blastic Frenzy.
Pok gibi.
Diğerleri güzel değil. Küfür etme.
Pok gibi.
Fatih seti var, evet, yeni ikinci Fatih. <clears throat> Aksesuarlara bakalım. Bunlarda da düzgün bir şey yok.
Herkesin, herkesin bayramı, herkesin bayramı mübarek olsun diyoruz buradan.
Ajanlarda yeni Clove'u açacağım. Mübarek olsun, evet. Bayramımız mübarek olsun. Gece pazarı. Ay, gelen gece pazarını ya. Açık mavi bile gelmedi. Neyse. Mavileri açıyorum.
Allah.
Prizma Şerif. Çok güzel.
Pok gibi.
Ya sus. Küfür etme. Akıncı Phantom. Küfür etme dedim sana. Galeri Garden güzel. İlker. Al, al şu icat. G. Goya Vandal mı? Goya Vandal mı? Lan güzel şey Goya Vandal. Bıçaktan da böyle şey. Champions. Champions <laughs> çıkmıyor doğru. Karambit. Gösterişli bıçak.
Pok gibi.
Küfür etme. Bir tek Gaya Vandal çıktı doğru düzgün.
Hadi artık kapatalım mı?
Hayır. <laughs>
Aa!
Geçenki maç çok güzeldi ya. Geçen e-spor maçı izledim Civ'den de. Şeyi izledim. Fut, K C'yi izledim.
Yine de
Fut yendi.
yalnız ama yalnız ama
Güzeldi maç. Bugün de Bebele'nin maçı var. Bebele'yi de izleyeceğim. Sonra Fanatik'i izleyeceğim.
he.
Fanatik'i de izleyeceğim.
Ben artık kapatıyorum ya.
Kapatma. Dur. Görüşürüz diyeceğim.
Konuşuruz.
Bana <laughs> dur lan, bana çevir. Bana çevir. Hele lan dibime sokma kamerayı.
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Bayağıdır video atmıyorum. Evet. Hadi bay bay.
Hadi konuşuruz.